Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kızma bilader çizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Artık like'ları devirin arkadaşlar. Hadi gidelim 1000 like'a. 1000 aboneye gidelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları şöyle çizeceğim. Arkadaşlar ben hemen yapıp size dönüyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben bayağı bir çizdim. Şöyle oldu. Şuralar falan yamuk oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şuralarda bitireceğim arkadaşlar. Her yere istediğiniz kadar çizebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen buralarda yapalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle buralarda çizdim. Arkadaşlar burası şöyle full buradan başlanacak, çizilecek, çizilecek, buraya gelecek. Arkadaşlar şu anda renkleri mesela arkadaşlar ilk önce şuralara okla yapılacak arkadaşlar. Her köşelere şöyle bir ok yapılacak. Ben yapayım size göstereyim oradan. Şöyle arkadaşlar hepsini çizeyim göstereyim bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu ok arkadaşlar buradan başlamak için arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptım arkadaşlar. Şimdi buralar full dolanıp gelelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar şimdi çizdim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi buraya istediğiniz renkler yapabilirsiniz. Renkli kağıtlardan büküp yapabilirsiniz. Mesela bilmiyorum ya, istediğin her rengi yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bunun zar olacak arkadaşlar. Ben size arkadaşlar bunun oynama nasıl oynandığını hemen atacağım videosunu onun da. Şimdi arkadaşlar bunu burayı yaptık. Arkadaşlar şunu kapatıyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Aa, dur kapatayım daha. Arkadaşlar şu kenarlarda 5 tane veya 3 tane olacak. 3 tane olacak, bir orta taraftan şura olacak arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Arkadaşlar bura her yerden çizilecek yani. 1 2 3 4. Her yere arkadaşlar böyle 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Her yerde 4 tane olacak arkadaşlar. Orada da boş olacak. Arkadaşlar buralarda taş koyulacak. Sonra şuraya. Yani hepsine isteyen istediği renk alsın arkadaşlar. Arkadaşlar sonra mesela adam burada mavi diyelim. Burada yeşil, burada sarı, burada kırmızı diyelim. Arkadaşlar atıyoruz. 5 geliyor, giremiyor. 6 gelene kadar giremiyorsun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar burayı dolanacaksın, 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 dolanacaksın. Senin yerin mavi ya. Buradan dolandın geldin.
Buraya gireceksin dört taşında. Buradaki dört taşını buradan geçecek. Arkadaşlar yenilebiliyor, yeniliyor. Yiyorlar seni falan. İşte böyle arkadaşlar oyun. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar tek kağıt kullandık. Bunları kullanamadık. Kusura bakmayın. Ve bunlarla da ikinci videomuz gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra hemen bu nasıl oynanılır o gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben atacağım videoda da söylerim. Kızma birader çizdim. Şimdi de onun oynamalısını çizeceğim diyeceğim. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.